Aç kapıyı jandarma.
Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin yasadışı bahis oynatmak suretiyle haksız kazanç elde eden suç örgütüne yönelik düzenlediği yasadışı bahis operasyonunda beş şüpheli yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele ekipleri Akdeniz ilçesinde bazı şüphelilerin internet üzerinden yasadışı bahis oynatarak haksız kazanç elde ettiği bilgisine ulaştı. Ekiplerin yaptığı çalışmada şüpheli şahısların kullandığı altı adres tespit edildi. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde jandarma ekipleri tarafından şüpheli şahısların yakalanmasına yönelik adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Aç kapıyı jandarma.
Operasyonda beş şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Operasyon düzenlenen adreslerde arama yapan ekipler altı adet cep telefonu, yedi adet sim kartı, dokuz adet banka kartı, iki adet hard disk, bir adet flash bellek, yasa dışı bahisten elde edilen bir miktar parayla çok sayıda dijital malzeme ve dökümana el koydu. Yakalanan şüpheliler işlemleri tamamlanmak üzere jandarma komutanlığına götürüldü.